Açıkçası en büyük faktör buradaki kültürün e, büyük bir okul oluşu beni çok cezbetti.
Her aile için en önemli şey ilk güvenlik. Çocuğunuzu oraya bıraktıktan sonra evinize içiniz rahat gitmek istiyorsunuz.
Güven ve kültür.
Çocuğumu gözü kapalı bir şekilde teslim ettiğim bir yer. Çünkü anaokuluna kadar her şeyini ben karşılıyorum.
Bir ev ortamında gibi geldiği için biz e, oğlumuzu güvenle teslim ediyoruz açıkçası.
Öğretmeni e, sevgi dolu olsun.
E, okuldan sonra değişen şeyleri görüyoruz.
Kuralları paylaşmayı öğrendi ilk etapta.
Bir de her şeyi annesinden bekleyen bir çocuğun aksine okulda e, çok daha sorumluluk sahibi olmaya başladı. Dil bizim için çok önemliydi, çift dilli olması.
İngilizceyi çok sevdi.
Benimle İngilizce konuş diyor ya da İngilizce artık film izleyebiliyorlar ve bunu kendi kendilerine öğrendiler. Ben çok büyük bir destek vermedim açıkçası.